Senden habersiz annene gidiyor.
He, benim haberim yoktu gittiğinden. Ben gittikten sonra öğrendim.
Doğruları konuş burada Sergen.
Vay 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 vay.
Sergen de yalancı bu arada.
Sergen, ben sana soruyorum.
Ya yalanlık bir şey demiyorum ben. Ben konuşmadım demiyorum. Bakın ben Derya'yla görüştüm.
Doğruları da konuş burada. Sen kendin dedin, ben onun için gittim annenin yanına.
Ben onu demiyorum. Ben mesela görüşmedim demiyorum. Derya'yla konuşmadım diye zaten böyle bir inkarım yok benim. Ben bunu inkar etmiyorum. Yani yalan değil yani. Kendi kafasına da göre şey yok yani mesela. Biz Sergen'le konuşmak ben öyle gittim dediği bir şey değil bu.
Selim'le ilgili bir şey söyledi mi sana?
Ablam ben Selim'i tanımıyorum ki.
Selim'le ilgili bir şey anlattı mı?
Bak orada bir güzelce madem bak sorun aklınızda ne varsa ben her şeyin cevabını veririm. Benim hiç sıkıntım yok.
Selim'le ilgili ne söyledi o zaman sana? Bize onu anlat.
Ablacığım bak Selim yok.
Tamam, güzel sor, güzel sor. Hı.
Selim'le ilgili ne konuştunuz Derya'yla?
Ben sadece Selim'i şahsi olarak görmem. Mesela benim karşıma çıkmış olsaydı bile bu arada Allah günahlarını affetsin, mekanı cennet olsun. Ben tanımıyorum.
Günahı yoktu onun, merak etme sen. Herkes aldı onun günahını.
Ablacığım ben bilen numarasını. Bak ben kötü bir şey konuşmuyorum. Madem bak bir şey soruyorsunuz. Bak ben açtım güzelce. Aklınızda ne varsa ben her şeyin cevabını veririm. Ne biliyorsam. Benim hiç sıkıntım yok. O bak mesela Selim kimdir ben tanımam. Benim karşıma çıkmış olsaydı bile ben bilmezdim yani.
Ne konuştunuz Selim'le ilgili?
Ben ne konuşma değil ki benim onunla ilgili hiçbir muhabbetim geçmedi. Ben sadece Selim aradı, çocukla konuştum bu. Ben bilmem orasını.
Emre Yaşlar'la ilgili bir şey söyledi mi sana? Madem doğruyu söylüyorsun.
Abla ben Emre dediğiniz çocuğu bile daha bu programda duydum. Ben nereden bileyim Emre'yi?
Ticari taksiyle köye bu geldi bir çocuğu sormak için. O ticari taksinin içindeki sen miydin Sergen?
Hayır ablam ne taksisinden bahsediyorsun sen?
Bak bu çıkar. Bak bu çıkar. Bunu bak doğruyu söyle.
Taksicinin numarası da var bende,
Ablacığım bak
Bu kendi
verebilirim.
taksicinin
kendine sen gezdin mi bizim köyde çocuk aramak için Sergen?
Evet gezdim.
ablacığım ben bugüne kadar sizin köyden bir ben konuşabilir miyim?
Senin Takavaklı'ya bile geldim. Çocuğumu aramak için.
Aradınız, aklınızda bir şüpheniz, bir sıkıntınız varsa bakın ben her şeyi söylüyorum size. Ben o köyden bu yaş, hemen kaç senedir 15-20 senedir herhalde burada Haslanoğlu'nda oturuyorum. Ben o köyden ya geçtiysem ya bir ya iki kere geçmişimdir. O da Karapürçek'ine giderken geçmişimdir. Başka hiçbir şey yok. Ben o köyün içini de bilmem. Kimseyi de tanımam. Ya bir Allah'ın kulu da ben Sergen'i tanıyorum diyemez yani o köyde. Ben de tanımıyorum.
Senin Derya'ya karşı Sergen hissettikleri neydi?
Ya biz Derya'yla konuştuk. Allah var. Ben mesela biz bayağı bir konuştuk. Ciddi ciddi de konuştuk. Abi ben sıkıntı neydi? Normal. Yine bir sıkıntı yoktu.
Yani mesela Selim'in işte onu başka erkeklerle görüştürmek istediğinden bahsetti mi mesela?
Ben eşi... Hayır ya ben bunları hiç konuşmadık.
Kayınpederinin ona asıldığından bahsetti mi?
Benim Derya'yla konuştuğum tek şey mesela eşiyle ben ayrılma konusunda ya ben bana söylediği tek şey Sergen ben bir hata yaptım dedi.
Böyle böyle ben bu kadar ayrıntıyı mesela burada programda öğrendim. Ben bu kadar çok şey olduğunu bilmiyordum. Bana dedikleri böyle böyle neydi onun adı? Sergen böyle böyle ben de...
Hayır yani şunu anlatmaya çalışıyorum Sergen. Yani tamam sen eski eşine geri dönmüşsün bilmem ne falan filan ama...
Evet.
Yani senin bir erkek olarak Derya'nın eski kocasıyla böyle konuşması etmesi falan seni rahatsız etmiyor muydu?
Ya ama bana kalkıp da onunla konuştuğu mesela bana söylediği ya Sergen böyle böyle Selim aradı çocukla konuştum bilgin olsun. Ya ben buna hiçbir şey diyemem ki hiç kimse hiç kimsenin çocuğuyla görüşmesine engel olamaz.
Tamam ama mesela işte olay gecesi tabii ki olamaz ama mesela olay gecesi saat 10'da görüntülü konuşmasının ne çocukla falan ilgisi yok işte arıyor işte.
Ben onu bilmiyordum, hayır. Ben onu ertesi gün öğrendim.
Hı. Ertesi gün o gün bir sürü de mesajlaşmışsınız daha sonra mesajlarını silmişsin Derya. Mesajların da var. Görüntülü konuşuyorsun sonra mesajlarda ne konuşuyorsun?
Selim'le mi?
Evet.
Hatırlamıyorum onu.
Hatırla kocanın öldüğü gün.
30-35 tane mesaj silmiş.
Hatırlamıyorum.
Yani 7 dakika görüntülü onun üzerine mesajlar.
30-35'e yakın mesaj silmiş.
Tamam, varsa çıkar zaten ne konuştu.
Var zaten çıktığı için soruyorum ben fal mı açacağım yani?
Tamam, hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum ama.
Tamam bu çocuk için ne konuştunuz? Bu çocuk mevzusu değil. Adama da açıyorsun telefonu.
Ya çocuk için de konuştum, normalde konuştum diyorum ben.
<coughs> Kimsenin olmadığını da gösteriyorsun etrafta. Adam yalnız başına harmanda. Adam da o gece tesadüfen öldürülüyor.
Ya etrafı değil, bana kendi taşıdığı şeyle şeyi
Allah rızası için bir yapmayın artık.
Tam gösterdi.
gösterdi.
Az önce kendin söyledin yalnız olduğunda gördüm dedi.
Evet, yalnızdı.
Yalnızdı.
Çünkü birisinin yanında benimle konuşmuyordu.
Sonradan da ne tesadüf geldi öldü. Yani yanında...
Emre'yi aradı. Emre'ye Selim yalnız dedi. Emre de eğlenceye gidiyorum
Evet.
Emre Memre ben bilmem.
diye arabayı alıp geldi.
Emre, Ahmet, Mehmet onu bilmem.
Kayıtlar çıkar.
Ama kime söyledin bunu?
Emre'ye.
Neyi?
Kime söyledin orada yalnız olduğunu?
Evet.
Kimseye.
Kızım sen Sergen'le beraber değil misin? Sergen'le beraberken niye bu çocuğu arıyorsun? 7 dakika görüntülü, 8 dakika konuşuyorsun, 30-35 tane mesaj atıyorsun.
Ya o zaman biz arada konuşuyoruz diyorum. Böyle sıkı bir ilişkimiz yok ki bizim.
Ne demek arada?
O zaten
Tamam konuştun, ne konuştun?
Selim'le mi? Selim'le mi?
He.
Ben hani görüntüyü söyledim de mesajı gerçekten hatırlamıyorum.
Tamam görüntülüde ne konuştunuz?
Dedim ya.
Ne?
Kaç kere diyeceğim daha?
Ne? Anlamadım ben. Senin gibi akıllı değilim ben. Söyle ne konuştun?
Öyledir kesin.
Hı hı.
Ben konuştum, söyledim.
Kurban ol, kurban.
Tamam konuştun, ne söyledin?
Saygısız.
Sen çok saygılısın.
Hayır ne söyledin? Açtın konuştun.
Ya işte çocuğu göstereceğim diye şey yaptı.
Tamam çocuk yanımda değil.
Çocuk yanımda değil, ben aşağıdayım, arpa taşıyorum dedi.
Tamam yukarı çıkınca beni ara. Kaç saniye sürer?
Çıkmadı, çıkmayacağım dedi, arpa taşıyorum dedi.
Tamam. Tamam o zaman çıktığın zaman ararsın. Toplam kaç saniye sürer?
Biz 7 dakika falan konuştuk.
Demek ki başka mevzularda konuştunuz. Yani çocuk nerede Selim? Çocuk yukarıda. Sen ne yapıyorsun?
Ya bizle ilgili konuştu dedim ya.
Harman yapıyorum. Hoşça kal. Çocuğun yanına gidince beni ararsın. En fazla süreceği 15 dakika, 15 saniye. O da zaten niye görüntülü arayayım ki? Ararım. Çocuk yanındaysa görüntülü arayabilir miyim diye sorarım. Artık o benim bir şeyim değil ki, ben ondan ayrılmışım. Üstelik aldatmışım komşusuyla. Üstelik babası komşuyu öldürmüş, babası da cezaevine girmiş. Artık daha ben onu yüzüm olur mu aramaya?
Kendi arıyordu, konuşuyordu.
E işte onun araması da zaten